Ne yapmamız lazım yani?
Yani bunun bence bir tüy temizliği yapılsa.
O aşağı doğru devam ediyordu zaten.
Çünkü bu yayılır. Bu mantar. Kremi ne zaman yaptınız?
Dün.
Dün mü?
Hı hı.
Yavru. Şu kulak bölgesinde var mı bir şey? Bak bak.
Şurası. Bir burası vardı. O da ne olduysa şey
Bu şey ya bu. Yara değil. Şu bölgeyi de temizleyelim. Aç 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 yap. Al al o bölgeyi.
Pazar günleri kapalı değil mi?
Pazar günü şehir dışındaydık.
Çünkü dün şey ben arkada televizyoncu var biliyorsunuz hemen de.
Evet.
Çünkü babam getirecekti kendisi. Şimdi de hemen götür dedi. Söyledi.
Anladım. Tamam. Şimdi bizim mantar spreyimiz var.
Görevi. Evet.
Sprey. Tamam mı?
Tamam.
Ondan hazırlansın birkaç gün bu bölgeye yapılsın.
Tamam.
O Lugol onun açığı varsa açığı varsa Lugol.
He, açık açık.
Profesör, ne dedin sen ya?
Ne yapıyorsun abi? Ne var ne yok? İsmail. İsmail nerede?
Herhalde verdik o son ya, bir tane orada var.
Açacaksınız onu, tamam mı?
Bölelim mi onu?
Tamam. Sor İsmail abi.
Şu Sebastian yaptığımız şişeye mi bölelim?
Nasıl durumu? Serum gidiyor.
Evet.
Sen eve gidince bunu güzel bir şekilde, tamam mı?
Hı hı.
Bir yıka, yıka yani bu bölgesini ılık suyla temizle.
Tüm yıkasın, karnın altı falan da.
Tamam, tüm ılık suyla yıka, ondan sonra da kurula. Merhaba arkadaşlar. Olga Hanım merhaba. Evet, serum gidiyor. İsmail'le görüştü mü? Var mıymış?
Neye böleceğiz ki?
He? Yok, o olmaz. Sulandırsınlar, sıksınlar.
Ne hocam?
Lugol solüsyonda var mı? Bölünmüş.
Şeyden mi?
Açık.
Fugon serum hocam.
Aha.
Bu arada.
Tamam, ondan 10, 3 gram, 2 gram, 3 gram al.
3 gram. Tamam. Sulandırıyoruz mu?
Kendileri evde sulandırsınlar.
Tamam.
O bölgeye günlük
Cam Tamam. Tamam.
sürsünler. 3-5 gün.
Kaç cc'ye kaç cc yapılıyor bu? İsmail. 100 cc'ye 1 mi?
Hı hı.
Yok. Neredeydi bu?
Oranlar 1'e 10 muydu, öyle bir şeydi hocam.
Bir bakalım. 50'ye 1 İsmail.
50'ye 1.
50'ye 1. 50 milime 1 milim.
51 1 milim.
100 milime 2 milim.
Tamam.
Tamam, 100 milim. Şey ver. O bizim şişe var ya.
Tamam. Onu tamam hocam.
100 milimlik getirin onu. 100 milimlik şişe var ya. Ha, vardı orada.
Tamam İsmail abi.
2 milim ona sık. Üzerine de suyu tamamla.
Şunlara mı diyorsun hocam? Şu şişeye mi?
Evet evet. 2 gram. O bölgede sıksınlar enjektörle şeyle. Günlük. Bugün ikinci gün değil mi?
Evet.
Ben de bunların kapakları mı?
Ne yapacağız onları?
Sprey vereceğiz.
Getirin hayvanı bir.
Yok yok, enjektörle tam sıksın oraya o bölgeye.
Ha, enjektörle bir siz bir sıkın gösterin.
Sabah akşam. 2,5'luk enjektör ver.
Yavruları duruyor mu?
Bunun yavrusu oluyor hocam. 5-6 yıldır yavrusu oluyor.
Ha, kısır mı?
Kısır, evet.
Kısırlaştırılmış değil, değil mi?
Yok, kendisi olmuyor.
Evet.
5-6 yıldır olmuyor. Eşleşiyor ama yavrusu olmuyor.
Aha.
3 yıl olmadı. Ondan sonra kendi kendine hamile kalmış. Bir defa oldu. Ondan sonra 3 yıldır yine olmuyor.
Evet. Hmm.
6-7 yılda bir defa tek oldu yavrusu.
Hocam dışarıdaki köpeğin ücreti ne kadar, muayene ücreti?
Yani o birkaç defa gelecek İsmail.
Tamam.
100 lira.
Tamam.
Piş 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 piş. Piş piş piş. Adı neydi bunun?
Zilli.
Zilli. Zilli iyi olacak Zilli. Zilli yaşlı ama.
Zilli çok yaşlı.
Kaç yaşında? 10, 13 mü?
13.
13 artık köpekler için bizim 70-80 yaşına tekabül ediyor.
Evet.
Yani bundan sonra yaşayacağı kadar yaşayacak.
Sonra ben nasıl dayanacağım onu bilemiyorum işte.
Şeyden beri mi sizde? Yavruluğundan beri. 13 yıldır sizde mi?
Evet.
Evet, 13 yıldır. Afiyettin kardeşim. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Köpeğimiz arkadaşlar 13 yaşında. Artık 13 yaş köpekler için bizim 70-80 yaşımıza tekabül ediyor. Yani bu hayvan yaşlı bir hayvan. Kaç yıl yaşıyor arkadaşlar bir köpek? Hiç
18.
Irklara göre değişir hocam. Peki mi?
yani yok. Sizin köpeğiniz var mı hiç? Yaşlı köpeğiniz.
Yok hocam.
Yani 18 biraz
9-10 yaşına kadar yaşıyor bizim elimizde. 20 yıllık köpek vardı abi bizde.
var mıydı? 20 yaşında.
Vardı evet.
Yani artık o 100 yaşını geçmiş insan gibi.
Aynen.
O yaş.
Aynen abi.
Ama köpekler ortalama herhalde 10-15 yaş arası yaşar.
İneğimiz vardı yerli kara. 17 tane buzağı aldık.
17.
17 tane buzağı aldık aynen yerli kara.
17, 20 yaşı.
17. buzağı da hayvan doğum felci geçirdi.
Evet.
Yattı abi. O zaman ev telefonları var yani.
Evet.
Normal telefonlar moda değil tabi.
Eski dönem. Evet.
Hayvanımız Cihangir Çay vardı. Şimdi ilçe tarım müdürü.
He Cihangir.
Yumurtalık'ta.
Evet.
Cihangir abi aradık geldi. Serumu bağladı. Doğum var ben gidiyorum dedi. Çocukların şansına dedi babam. Hayvan kalkar kalkmaz dedi.
Evet.
Bilemem. Serum bitti hayvan kalkmadı abi.
Allah Allah.
Ondan sonra babam kovaya suyu doldurdu. Besmele'yi çekti. Suyu döktü hayvan kalktı ayağa abi.
Üzerine düzeldi ondan sonra
Bir daha da boğaya çekmedik o hayvanı.
artık yaşlandı dediniz.
7-8 ay sağım yaptık. Ondan sonra sattık yani.
Hı hı.
Öyle oldu abi.
Evet, hayvanlar ineklerde 20 yıl yaşar hayvanlar.
Evet.
Ama verim yaşı 12, 13, 12 yaşından sonra verim biter. Düşer.
Düşüyor evet.
Özellikle ne yapar? 6. buzağa kadar yapar.
Hı hı.
6'dan sonra 9'a kadar bir paralel seyreder. 9'dan sonra aşağı doğru tersine döner.
Tam verim alacağımız zaman da 3-4 buzağda zaten.
Tabii ilk 3. Buzağda zaten en verimli ineklerde çağı.
Aynen abi.
Bu da torunun torununu dahi gördü.
Gördün mü?
Gördü evet.
Bu.
Maşallah.
Evet.
Cennetlik o zaman.
Torunun torunu dahi gördü.
Öyle derler insanda. Torunun torunu cennetlik olur derler. Evet, afiyetten. Yani hayat devam ediyor. İşler devam ediyor kardeşim. Zaten biz olsak da olmasak da burada işler devam ediyor. Olga arkadaşımız da Türkmenistan'dan. Orada da hayvancılık yapıyorlar muhtemelen.
Furkan kardeşim teşekkür ediyorum. Semra Hanım merhabalar, hoş geldiniz. İşte veteriner hekimlik böyle. Klinikte işler devam ediyor. Sahada devam ediyor. Saha arkadaşlarımız, klinik arkadaşlarımız. Afiyettin kardeşimiz de Azerbaycan'da veteriner hekim kendisi.
Selamlar olsun.
Aleykümselam. Sağ olsun kendileri bizi karşıladı, ağırladı. Kendi evlerinde bir kardeş gibi, bir abi gibi.
Sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Olga Türkiye'deymiş abi. Ben Türkiye'deyim, evliyim. Amasyalı oldum. Amasyalı olmuş artık. Şu an Türkiye'de misin? Amasya. Amasya çok güzel bir yer ya. Bir kere Amasya üzerinden geçme fırsatım oldu. Samsun'a gitmiştim. Çok güzel bir şehir zaten. Osmanlı padişahlarının da şehzadelik döneminde kaldığı yer. Tabii bir sancaktır Amasya. Hayvancılık yapıyor musunuz siz de? Pekines ırkı arkadaşlar bu köpek. İnşallah belki Gürcistan'a gitme durumum olacak arkadaşlar, yine önümüzdeki aylarda olabilir. Bir Ukrayna'ya gideceğiz. Kaan abimiz var Ukrayna'da. O epeyden beri davet ediyor bizi. Aslında Afiyettin hızlı çıktı. Normalde Ukrayna'ya gidecektim. Afiyettin Azerbaycan'a çağırınca Azerbaycan'a gittik. Oo, inek, kaz, ördek hepsi varmış maşallah. Pekines ırkı köpekleri biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar fazla büyümezler. Ama çok sadık hayvanlar değil mi Pekinesler?
Evet. Evet.
Aleyküm selam Afiyettin kardeşim.
Her dediğim
Buradaki arkadaşların da sana selamları var. İnşallah bir gün seni ülkemize bekliyoruz Afiyettin kardeşim.
ilk günü karnı taş gibiydi.
Siz bize konukseverlik yaptınız. Bu sefer biz de konukseverliğimizi göstermemiz lazım. Köpeğin durumu biraz ağır arkadaşlar. Yani dün biz çalışmadığımız için Adana'ya götürmüş müşterimiz. Biraz sıkıntılı bir durum var. İç kanama dediler değil mi?
Evet.
İç kanama, bağırsaklarda, midede biraz sıkıntı var. Yaş da ilerlemiş. Bağışıklık sistemi de hayvanın çökmüş, düşmüş. Artık biz ona ne yapacağız? Destek tedavisi yapıyoruz şu an. Artık bundan sonraki yaşını biraz daha kaliteli geçirsin diye.
Nasıl serum gidiyor mu?
Gidiyor hocam.
Kaç cc verdik İsmail?
Serumdan mı hocam?
Hı.
Şimdiye kadar bir 50 olmuştur. 100'e yaklaşmıştır aynen.
150 gitti mi? Bir 100-150 verelim ya.
Dün 300 verdiler.
Hı.
Ondan sonra onu çıkarttılar.
Evet.
Çok az bir de 50 milimden anca vardı. Bir de şekerli verdiler herhalde direnci yükselsin diye.
Evet. Şu an şeker veriyoruz zaten biz biraz. Direnci yükselsin diye.
Ya fazla gelir 50 tane ne yapacağım? 20 tane bana makbul yani.
Hoş geldin kardeş. Hayırdır? Ne satıyorsun?
Ya yine 23 liradan mı
He?
İlaç.
geliyor?
Ne ilacı?
Veteriner.
Valla pahalı sanki ben
Murat abi.
Hangi firma?
sana söyleyeyim Murat abi.
Murat.
Murat Derme mi?
Ha.
Allah Allah. Ne zaman girdin Murat Derme'ye?
2, 3 hafta oldu işte. Oktay vardı biliyorsun.
Tamam öyle diyorsan öyle Murat abi.
Tamam.
Oktay bıraktı.
Oktay bıraktı mı?
Bıraktı.
Ya bana demeden çek Murat abi. Sen bizi itekliyorsun ya bazı ilaçlarda.
Evet.
Hı.
Allah.
Siz
Evet. Biz de burada çalışıyoruz abi ya.
Tamam abi yok sen böyle yaparsan ben yani bir daha şey yapmam bak.
He?
Açık söyleyeyim Murat abi.
Yani çalışan çok, burası açık herkese.
Abi yok ben narkotik oldum her yerde.
İsteyen gelip çalışabiliyor burada. Serbest. Tabii. Öğrencilere açık.
Bak
Yani sen de gelip çalışabilirsin.
en yüksek fiyatı sen veriyorsun bu piyasaya ha.
Kıpırdayacak olursa öyle yaparsa.
Tamam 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 tamam. Sen iç.
Aleykümselam Rohit Dadasov arkadaşım. Karamerem sür dedi veteriner. Sürüyorum. Günde 2 kere. Ne yapmam lazım? Sancısı var. Ya şimdi fıtıksa Olga Hanım, Olga fıtıkta biliyorsunuz ameliyat lazım. Fıtık olduğunu da anlamak lazım ama veteriner arkadaş anlamış olabilir. Yani veteriner arkadaşımız nasıl uygun görüyorsa bence tedavisini o şekilde sürdürmeniz gerekiyor. Ama fıtığı da kontrol etmek lazım. Evet. Dezenfekte ettiniz mi?
Evet.
Mantar.
Afiyettin kardeşim, serum işi biraz deneyim istiyor. Yani bir defa görmeyle değil. Biraz YouTube videolarını izle bence. YouTube'da serum nasıl takılır köpeklere. Biraz onları izle bence. Biraz zaman ister. Biraz deneyim isteyen bir durum. Yani görmeyle anında serum takmak basit bir şey değil.
Emre.
İnşallah bir dahaki sefere Azerbaycan'a geldiğimizde bu konuda da destek veririz.
Gelsene.
Aleykümselam meslektaşım. Mustafa Doğan Tokat'tan. Tokat nasıl Mustafa kardeşim? Hekimlik nasıl gidiyor? Hastalık var mı? Şu an Azerbaycan'da yaklaşık bir haftadır Afiyettin kardeşimle gezdik. Orada salgın bir şekilde tayleryoz var. Tokat tarafları da muhtemelen kene ağırlıklı insanlara da bulaştırılan bir hastalık var. Kırım Kongo kanamalı hastalık. Orada var mı bilmiyorum ama Çorum'da var. Tokat'ta şu an sarılık olabilir.
Gel oğlum ya, yapma işte, götüreyim getireyim seni. Ben beraber mi gidiyoruz? Onu da götürün, o da gelsin. Klima var oğlum arabamda, korkmayın. He? Can nerede Can? Sahtekar Can. Sahtekar abi.
Evet. Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Güzel hocam.
İyi gidiyor hocam.
Ne yaptınız?
Staj dönemi iyi gidiyor.
İyi mi staj dönemi? Neler yaptınız? Suni tohumlama yönünde bir şey yaptınız mı?
Yaptık yaptık, Yılmaz abi sağ olsun.
Suni tohumlama da yaptık hocam.
He?
Suni tohumlama da yaptık, şey yaptık.
Rektal muayeneyi yaptınız mı?
Yılmaz abi sağ olsun el attırıyor ya bize.
El attırıyor mu? Rektal palpasyon yaptınız. Serviksi bulabildiniz mi?
Bulabildik hocam.
İlk denemede değil de işte yavaş yavaş tecrübe.
He? Ağır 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 ağır. Bu dönemi iyi değerlendirin arkadaşlar.
Önce bir
Bu dönemde buradan tohumlamayı yapmadan gitmeyin.
Aynen.
En azından bir tohumlama deneyiminiz olsun. Yani çiftlikte en kolay iş bulmanın yolu suni tohumlamadır. Hele de bir başarınız iyiyse havada karada kaparlar. Şimdi buradan tekniker arkadaşlarımız çok yazıyor bize. Ya hocam işte biz ne yapabiliriz, nerede çalışabiliriz şeklinde. Çoğu da bilmiyor. Veteriner kliniği açacağını düşünenler bile var. Ne hikmetse.
Evet. Bilmiyorlar evet.
Çoğu da yani veteriner laborant olunca zannediyorlar ki veteriner hekimlik değil arkadaşlar.
Eğer hekimlik istiyorsanız zaten yatay
Ya dikey dikey.
Deneyim istiyor biraz.
dikey geçiş.
Dikey geç.
Dikey geçiş güzel bir çalışmayla hekimliğe geçebilirsiniz. Bunun örnekleri var zaten. Ama kendinizi iyi yetiştirdikten sonra dünyanın bir ucunda bile iş bulabilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlara Azerbaycan'da çalışma teklifinde bulunuyorum. Yani Türkiye'de iş yoksa Azerbaycan olur. Gürcistan'da tanıdıklarımız var, orada olur. Ukrayna'da tanıdıklarımız var, orada yapılabilir. Türkiye Cumhuriyetler var. Çalışılabilir arkadaşlar. Çok büyük bir saha veteriner hekimlik.
Kıraathanenin
Hayvan
Yeter ki,
karşısındaki Doblo tipi
sağlığı, tarım.
evet.
araba sizin mi?
Yeter ki iyi öğrenin.
Nerede?
Reklam var mı arkasında? Arkasında reklam var mı hocam?
Görmedim. Işığı yanıyor galiba.
Hmm. Emre bir baksana ona ya.
Ne abi?
Kıraathanenin yanındaki Doblo tipi yer.
Şeye söyle, arkadaşlara söyle. Dediğim gibi kendinizi iyi yetiştireceksiniz.
Evet.
Yani deneyiminiz, suni tohumlama deneyiminiz olduktan sonra veteriner kliniklerinde iş bulabilirsiniz.
Bunun torununun kızının gözü yine fırladı. Yani onun ilk defa fırlıyor. Başkasını bir daha fırlamıştı. Siz burada takamıyordunuz.
Hı hı.
Onu götürdük. Zarar görmüştü gözü de.
Hı hı.
Ben onu götürürken bunu da o yüzden götürdüm cumartesi günü.
Hmm.
İdrar yolu enfeksiyonu çok hafif var dedi.
Hangisinde?
Pekineslerde bu oluyor zaten ya.
Bunda şeyi değdirdi çekti.
Merhabalar Şenay arkadaşım, merhabalar.
Ondan sonra da dün de ağırlaştı. Ben aldım Adana'ya yine Heyfati'ye götürdüm.
Hı hı.
Orada da iç kanama dedi.
Pekineslerde zaten göz enfeksiyonu çok oluyor ya.
En ufak şey ya, kavga ettiler.
Hı hı.
Kavga 2 dakika sürmedi.
Hı hı.
İçeriye girmemizle hayvanın gözünün dışarıya çıkmış olması hemen fırlıyor.
Gözleri biraz büyük olduğu için çok hassas gözleri Pekines. O yüzden şuradan şuradan tutulmaz Pekines ırk hayvanlar.
Evet, gözü fırlıyor. Zaten ben öyle hiç tutmam.
Hı hı.
Direkt kucağıma alırım da. Kavga edince hemen fırlamış göz dışarıya.
Arkadaşlar Burdur Veteriner Fakültesinden mezunum. Akdeniz Üniversitesi. Şu an Mehmet Akif oldu biliyorsunuz. Mezuniyet Burdur. Bir şeyler de yapılması.
Yapalım hocam.
İlaçlarını da yapalım. Azerbaycan'dan arkadaşlar dün döndüm. Bakü'deydim dün. Artık bu sabah kliniğimizdeyiz. Bir hafta oldu. Arkadaşlar idare etti bizi ama bazen de hekimi soruyorlar, arıyorlar.
Dolven iç kanama yapar mı acaba?
Dolven ağrı kesici midir?
Hı hı. Ağrı kesici çocuk şurubu.
Çocuk ya çok zannetmiyorum ya.
O da tetiklemiş dediler durumu.
Ya olabilir de altında başka sebep yatıyordur yani.
Ya, yaşlılık da var dediler.
Yaşlı.
Yaşlılıktan da oluyormuş.
Evet. Hoş bulduk. Afiyettin kardeşim sağ olsun bizi ağırladı arkadaşlar. Astara'da kendileri yaşıyor ailece. Babası veteriner hekim, kendisi veteriner hekim yardımcısı. Çok güzel Lenkaran, Astara, Hazar Deniz sahilleri gezdik. Yine Astara'nın yaylaları. Çok güzel videolarımız var zaten, oradan izleyebilirsiniz. Son 2 gün Bakü'deydim. Sağ olsun Suat Bey, Azer Holding'in arkadaşlar
Sana abla.
Hı. Hayırdır kızım, dün kıpırdamıyordu.
bünyesinde üst düzey çalışan arkadaşımız, hemşerimiz. Kendisi bizi
Bir sakinleşsin abla. Bir sakinleşsin.
hayvanlarına da baktığımız için burada daha öncesinden tanışıyoruz. Azerbaycan'da da konum bildirince işte Facebook'tan, Instagram'dan bize ulaştı. İlla dedi sizi ağırlamak istiyorum.
Hayır.
Sağ olsun 2 gün boyunca bizi ağırladı. İşte Bakü'yü gezdirdi. Bakü'nün pazarına gittik, hayvan pazarına.
Bana bir tane onluk enjektör versene ya.
Yani güzel oldu. Bakü arkadaşlar mutlaka gidilip görülmesi gereken nadide şehirlerimizden biri. Şehirlerimiz diyorum. Azerbaycan da bizim ülkemiz. Çok güzel. Yine iş olanakları olsun. Hem tarım hem hayvancılık, yine başka sektörlerde iş olanakları çok fazla. Zaten Türkiye'den çok büyük yatırımlar var şu an. Yani yatırım yapmak isteyen, çiftçilik yapmak isteyen, hatta Astara'da Türkiye'den gelmiş bir tane çiftçimiz vardı. Onunla tanışma fırsatımız da olmadı ama oranın halkı tanıyor kendisini. Gayet de güzel bir şekilde çiftçilik yapıyorlar. Arazi fiyatları uygun arkadaşlar. Hayvan fiyatları uygun. Yem maliyeti düşük. Mera olanağı çok fazla.
Tamam.
Yine mazot girdisi olsun.
Tamam annem. Hayır, hayır, hayır.
Çok düşük arkadaşlar mazot fiyatları.
Tamam.
Yani yatırım yapılabilen, bilebilecek bir ülke arkadaşlar Azerbaycan. Kendinizi hiçbir zaman yabancı hissetmiyorsunuz. Zaten kim görse sizi Türkiye'den geldiğinizi görseler hemen size yapışıyorlar.
Hayır, hayır, hayır.
Muhabbet etmek istiyorlar. Evlerine davet ediyorlar. Yani Azerbaycan arkadaşlar mutlaka gidip görmeniz gereken bir ülke.
Evet, Lenkaran Talış arkadaşlar. O Lenkaran Astara. Zaten Afiyettin kardeşimiz, onlar da Talış ama orada arkadaşlar kesinlikle ayrılık gayrılık yok. Ben onu gördüm. Çok ileri derecede bir Azerbaycan devlet sevgisi var. Zaten bu Karabağ Savaşı'nda da en çok şehit düşen bölgeler Lankaran olsun, Astara olsun. O yaylalara gittiğimizde zaten şehitlerin çok güzel resimlerini yapmışlar. Şehitlerin evlerinin olduğu yere şehitlerin resimlerini asmışlar. Her köyde bir iki tane şehit kahraman var. Yani ülke birlik olmasa zaten bu savaşı kazanamazdı. Çok büyük bir devlet sevgisi var, onu gördüm. Çok memnun oldum. Yani inşallah bizim ülkemizde de böyle olabilse. Maalesef bizim ülkemizde biraz siyasi yönden bölünmüşlük var. Ayrılık gayrılık var. İnşallah bu da ileriki zamanda düzelir. Arkadaşlar bu ben yurt dışında olunca, dün pazar olunca başka kliniğe gitmiş. Orada işte testler yapılmış. İç kanama teşhisi konmuş hayvana. Biraz da yaşlılık var hayvanda. Yaşlılığa bağlı. Mide bağırsak kanaması var. Paraziter kaynaklı değilmiş arkadaşlar. Biz de burada bir test yaptık. Koronada çok kanlı ishaller yoğun olarak şekilleniyor. Yine yabancı cisim kontrolü de yapılmış. Röntgen de çekilmiş. Herhangi bir röntgende de yabancı cisim bulgusuna rastlanmamış. Muhtemelen yaşlılığa bağlı olabilir arkadaşlar. Bağışıklık sisteminin çökmesine bağlı olabilir. Şu an destekleyici tedavi yapıyoruz. Daha doğrusu semptomatik tedavi. Yani biz tedaviyi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Hayvanın yaşı ileri arkadaşlar. 13 yaşında. Yani bu köpekler için ileri bir yaş diyebiliriz. Biraz daha verelim. Biraz daha serum alsın ya.
Tamam hocam.
Serum zarar olmaz.
Bir şey yemiyor zaten, yemiyor.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Şu an canlı yayını kapatıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.